Hepinize merhabalar dostlarım. Yeni bir yatırımsız kazanç sistemiyle karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim sizlere. Öncelikle bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi ve doğrulama kodu isteniyor. Bilgilerimizi girdikten sonra kayıt olmak için tıklayın butonuna tıklıyoruz dostlarım. Ve bizden bir adet APK uygulaması indirmemiz isteniyor. APK uygulamasını indirdim ben. Hemen uygulamamıza giriş yapalım. Evet dostlarım, uygulamamızı indirdik. Gördüğünüz gibi şöyle bir arayüz bizi karşılıyor. Buradan cep telefonu numaramızı ve giriş şifremizi girerek sistemimize giriş yapıyoruz. Hemen bilgilerimi girip videoya devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi dostlarım, giriş başarılı dedi. Bizi böyle bir yer karşılıyor. Zaten biliniyor butonuna tıklıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi varlığımız 0 yazıyor. Uygulamadan tekrar çıkış yapıp girmemiz gerekiyor. Bize bir 10 TL'lik bonus verecek bunu yaptığımız durumunda. Bakın dostlarım, uygulamadan çıkış yaptık, yeniden girdik. Yeni gelene hediye paketi deniyor burada. Ödül alanını çiz diyor. Şurayı çiziyoruz dostlarım. Bize bir 10 TL'lik bakiye verdi gördüğünüz gibi. 10 TL bakiyemiz direkt almak butonuna tıklayarak alıyoruz. Ücretsiz olarak 10 TL'lik bakiyemiz sistemimize eklendi. Şimdi görev konusundan bahsedeyim. Sistemi genel bir özetleyeyim sizlere. Şimdi dostlarım, biz VIP 0 paketindeyiz. Buraya tıklayarak günlük görevlerimizi yapmamız isteniyor. Göründüğü gibi hemen elde etmek butonuna tıklayarak görevimizi tamamlıyoruz. Bakın siparişler alınmaya başlandı dedi. Şöyle görevimiz onaylanmak butonuna tıklıyoruz dostlarım. Sipariş geliri başarılı dedi. Tekrardan basıyoruz. Günde 2 tane sipariş hakkımız mevcut. Onaylamak butonuna tıkladıktan sonra bizlere 10 TL'lik bakiye verdi. Yani görev başı 5 TL olacak şekilde. Şuradan da görüntüleyebiliriz. Mevcut bakiyemiz 20 TL oldu. Günlük 10 TL'lik bir kazancı var. Onun dışında VIP seviyeleri mevcut. Gördüğünüz gibi fiyatı 480 TL'ymiş. Günlük geliri 15 TL. 15 gün boyunca geçerliymiş. Bu VIP kilidi 15 günün sonunda yeniden almanız gerekiyor. Diğer VIP seviyeleri de burada mevcut. Görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Kafanıza yatar ise yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tekrardan belirtmek isterim ki bu videoda anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Onun dışında şöyle takım kısmı mevcut. Arkadaşlarınızı davet ederek yaptıkları görevlerden komisyon elde edebilirsiniz. İşte diyor ki bir kullanıcıyı ödüllendirmeye davet edin. Dostlarım 30 TL'lik bir bakiye veriyormuş her yatırım yapan kullanıcı için. Eğer altınız bir yatırım gerçekleştirirse, yani davet ettiğiniz bir kullanıcı yatırım gerçekleştirirse sizlere 30 TL'lik bir bakiye verecekmiş, bonus verecekmiş. Buradan müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Bakın WhatsApp ve Telegram numarası mevcutmuş. Benim kısmına geliyoruz şimdi. Buradan işte uygulamayı paylaş, kazı kazan kartı mevcutmuş. Bakın diyor kayıt ödülünü aldınız. Alamayan arkadaşlar varsa girişte buradan alabilirler. Uygulamayı paylaş linkinden arkadaşlarınızı veya Dostlarınızı davet ediyorsunuz sisteme. Dediğim gibi yaptıkları görevlerden komisyon geliri elde edersiniz. Şuradan benim banka hesabı kısmına tıklıyoruz dostlarım. Para çekmek için bir adet banka hesabı eklememiz gerekiyor. Kullanıcı adı, banka sahibinin adını girin diyor. Hesap sahibinin daha doğrusu hesap sahibi numarası. E-posta adresimizi girdikten sonra bankamızı seçiyoruz. Bu kısımdan göndermek butonuna tıkladıktan sonra hesabımız ekleniyor sisteme. Para çekme yerini göstereyim sizlere. Ana sayfaya geliyoruz dostlarım. Buradan zaten biliniyor butonuna tıkladıktan sonra üstte gördüğünüz gibi geri çekilmek kısmı mevcut. Tıklıyoruz buraya. Bakın 20 TL'lik bir bakiyemiz mevcutmuş. Bu arada ben sistemden para çekme işlemi gerçekleştirdim. Videonun sonunda da ödeme kanıtını göstereceğim. İşte para çekme tutarını girin diyor. Minimum 150 TL'ymiş burada yazdığı gibi. Görüntüleyebilirsiniz buradan. Minimum yükleme tutarı da 500 TL'ymiş dostlarım. Miktarımızı yazdıktan sonra zaten kart numarası otomatikman seçili gelecektir. Geri çekilmek butonuna tıkladıktan sonra 48 saat içerisinde hesabımıza yansıyacaktır. Yatırım yapmayı göstereyim sizlere bir de. Şarj kısmına tıklıyoruz dostlarım yatırım yapacak arkadaşlar için. Minimum 500 TL olacak şekilde yatırım kabul ediyor. 500 TL'yi tıkladıktan sonra onaylamak butonuna tıklıyoruz. İşte diyor ki önce banka bilgilerini ekleyin. Ben eklemediğim için hatayı aldım. Şimdi hemen banka bilgilerimi ekledikten sonra videoyu da... Evet dostlarım, ekledim banka bilgilerimi. Hemen şarj yapmayı göstereyim sizlere. Onaylamak butonuna tıklıyoruz. Google Chrome'dan bizlere bir sekme açılıyor. Ödeme yapacağımız sayfa. İsim isteniyor bizden. Buradaki bilgilerimi doldurmamız gerekiyor. Bilgilerimizi doğru doldurmamız gerekiyor daha doğrusu. Şöyle bilgilerimizi dolduralım. Videoya devam edelim. Bilgilerimizi girdikten sonra sonraki adım butonuna tıklıyoruz dostlarım. Bakın bizlere bir adet banka hesabı verdi. Ödemeyi yaptıktan sonra tamamlandı butonuna tıklıyoruz. Ve bizleri sistemin uygulamasına yönlendiriyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Yaklaşık zaten 1-2 dakika içerisinde hesabınıza yansıyacaktır. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın.